Zonguldak'ın gelişen yüzü Kozlu ilçesine gidiyoruz şimdi de. Kozlu Belediye Başkanı Ali Bektaş'tan ilçedeki gelişmeleri ve yerel yönetim anlayışını öğrenmeden evvel Başkan Bektaş'ı sizlerle tanıştıralım. Ali Bektaş yirmi altı Kasım bin dokuz yüz altmış bir Kozlu doğumlu olup ilk orta ve lise öğrenimini yine Kozlu'da tamamlamıştır. Yüksek öğrenimini ise Hacettepe Üniversitesi ve Zonguldak Mühendislik Fakültesi'nde tamamladıktan sonra bin dokuz yüz seksen altı tarihinde Türkiye Taş Kömürü Kurumu Kozlu Müessese Müdürlüğü'nde maden mühendisi olarak iş hayatına giriş yapan Ali Bektaş, bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin dört ve iki bin dokuz iki bin on dört tarihleri arasında iki kez Kozlu Belediye Başkanlığı görevini ifa ettikten sonra otuz bir Mart iki bin on dokuz yerel seçimleri sonucunda üçüncü kez Kozlu Belediye Başkanlığı'na seçilmiştir ve halen belediye başkanlığı görevini sürdürmektedir. Ali Bektaş evli, iki çocuk ve iki torun sahibidir. Şimdi Meltem Dikici'nin özel sohbetine gidiyoruz.
Kozlu ilçesine geldik. Kozlu Belediye Başkanımız Sayın Ali Bektaş bu hafta zirve konuğumuz. Kendileriyle Kozlu diyeceğiz dünden bugüne. Evet, deneyimli bir yönetici ve şu anda makamındayız efendim. Sayın Başkanım, biz tabii biraz Kozlu'yu tanımak istiyoruz. Kozlu böyle sahilleriyle, güzellikleriyle karşımıza çıkıyor, deniz manzarasıyla. Kozlu denince aklımıza neler geliyor?
Kozlu'yu zaten gördüğünüz andan yukarıdan doğru ilk girişte Kozlu'yu yeşillikle mavinin birbirine karıştığı, tüm Karadeniz'de olduğu gibi cennetten bir köşe gibi. Yalnız yıllar boyunca tabii bir hizmet sıkıntıları olmuştur. Çok zor doğa koşullarında, zor bir çalışma şeklinde yolunu, kanalizasyonu, doğalgazını getirmek çok zordu. Fakat şu anda Kozlu Zonguldak'ta en güzel yaşanabilecek yerlerden biri haline gelmiştir. Bir madenci kasabalığından şu anda bir ilçe olmuştur. kırk iki bin nüfusu yanaşmıştır. Bu pandemiden sonraki sayımda biraz nüfusumuz düştü. Tabii o da üniversite talebelerinin gitmesiyle ilgili. Kozlu'ya bir gelen bir daha gitmek istemiyor.
Efendim şimdi biraz da hizmetler diyelim. Ee, özellikle böyle nelere dikkat ediyorsunuz hizmet yaparken? Biraz coğrafyası tabii zor bir bölgede yöneticilik yapmak da kolay değil. Hizmet yapmak çok zor ama e, burada yerel yönetimleri biraz şöyle değerlendirirsek neler çıkıyor ön plana?
Bir, benim için hizmet anlayışı yol, su bilmem ne değil. Onları zaten yapıyorsun. Çevre bilmem onlar. Benim için hizmet anlayışı insanın omuzuna dokunabilmektir. Kötü gününde insanla birlikte olabilmektir. Cenazesinde, hastalığında onunla birlikte olabilmektir. Sosyal belediyecilik benim en önceliğimdir. Çünkü hizmet konusunda bu bölgede hangi hizmeti yaparsanız yapın, altından da döşeyin, bu coğrafyada gözükmez.
Ama insanlara yatırım yaparsanız, o insanı severseniz benim için hizmet olur. Yoksa hizmet yapıyoruz tabii. Görün bakın, bütün Karadeniz'i gezdiğiniz zaman en güzel sahillerden, sahil düzenlemelerinden biri bizim zamanımızda yapılmıştır. Çevre düzenlemesi, bizim şey mesela mahallelerimize parklar, halı sahalar hepsini belediye yapmıştır. Yani hizmet şu anda doğalgaz, şu araziye doğalgaz getirmek bir mucizeydi. O şirketle beraber hemen hemen yüzde seksenine doğalgazı getirdik. Bu sene bir sene içinde yüzde yüzü de gelecek.
Belki de en önemli hizmet bu.
Hizmet yanından bir şekilde hizmet oluyor. Ama insana hizmet etmediğiniz sürece, insanlar mutlu olmadığı sürece siz de mutlu olamazsınız.
Ben o zaman günümüze gelelim. Bu pandemi sürecini nasıl atlattı Kozlu? Nasıl atlatıyor?
Bence şu pandemi sürecinde biz bir hata yaptık. Ülke olarak bir hata yaptık aslında. Diyeceksin ki ülkeyi ilk pandemi olduğunda okullar tatil edildiğinde bir şehirler arası kısıtlama yapsaydık bu kadar yayılmayacaktı. Bizim Koz'daki pandemi süreci de okullar tatil edilince İstanbul'daki büyük şehirlerdeki vatandaşlarımız şehre gelince pandemi yükseldi. Dağıldı. Hakikaten bakın. Ama ondan sonra gerçekten çok hiç aşırıya çıkmadık. Bizim bir de Zonguldak olarak hatta farkındaysanız o zaman otuz bir il ve Zonguldak diye otuz bir büyükşehir ve Zonguldak. Niye Zonguldak söyleniyordu biliyor musun? Zonguldak'ta madenci kenti olduğu için ciğer hastalıkları çoktur.
Tabii.
Türkiye'de üç tane dört tane ciğer hastanesi vardır. Yani akciğer hastanesi. Onlardan bir tanesi de Zonguldak'tadır. Niye? Madenden kaynaklanan bir ciğerlerde problem vardır. Bu da pandemiyle birleşince ölüm sayısı biraz yüksek gözüktü. Ama şimdi oturdu, gayet iyiye doğru gidiyoruz. Ya bir memleket düşünün, o memleketin sanayisi kalkınsın diye beş bin tane insan, beş binden fazla insan madende şehit olmuş. Binlerce insan sakat kalmış. Binlerce insan meslek hastalığından ölmüş. Öyle bir şehir yani. Ve o zaman altmış yedi vilayet vardı. İnanın altmış altı vilayetten buraya göç vardı. Türkiye'nin Almanya'sıydı burası. Türkiye'nin Almanyalığından biz şu anda göç, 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 göç gittikçe şey azaldık. O zaman Karabük'le Bartın da bize bağlıydı. Büyük bir Zonguldak'tı bu. Bir parçalandık. Üç vilayet çıktı bizden, yani merkezle beraber. Ve gittikçe geriye doğru gidiyoruz. Şimdiki hedefimiz şehri yaşanabilir hale getirmek. AK Parti iktidarından sonra bu Filyos projesi hayata geçti. Karadeniz'de en büyük limanı yapıldı. Görün bakın beş on sene sonra Almanya'daki arkadaşlarımız, Avrupa'daki arkadaşlarımız da buraya gelecekler artık. O açıldı AK Parti iktidarı sayesinde.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Yolunuz açık olsun. Ee, güzelliklerle inşallah Kozlu'muzu daha güzel yerlerde, ülkemizi daha daha güzel yerlerde görmek tabii ki temennimiz ama son olarak ne söyleyelim? Bir mesajınızı alalım Sayın Başkanım.
Ben de size teşekkür ediyorum. Bu ülkenin, ülkenin insanını, geleneğini, göreneğini tanıyıp bilerek televizyon programı yapan sizleri kutluyorum önce. Bizi buraya geldiniz, onurlandırdınız. Genelde Avrupa'da yayınlanan bir program olduğu için Avrupa'daki tüm vatandaşlarımıza en derin saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Allah çoluklarıyla, çocuklarıyla hep huzurlu ve mutlu yaşam nasip eylesin onlara. Sağlıcakla kalın.
Evet sevgili seyirciler, Zonguldak gezimize hızla devam ediyoruz. Ekranlarınızdan ayrılmayın. Evet, gurbetçisi bol, emekçi bir kent. Evet, Zonguldak'tan yayınımızla sürüyor.